Arkadaşlar bu arada benim burada bebişlerim var. Bunlar var ya bunlar can. Bunlar 4 gündür beni mahvetti. Mahvetti. Ben bunları çok seviyorum ya. Ben bunları çok seviyorum. Çok çok. Bunun bir de ikiz kardeşi var bakın. Gelsin görün. Ya böyle akıllı köpek olur mu ya? Yavrum benim. 4 gün boyunca karavanımın önünde yatıyorlar ki bunlar buranın köpeği. O size bahsettim ya. Bak o da geliyor. İkiz koş sen de koş sen de. Heh, bu da ıslanmış girmiş. Beni de ıslatacak. Sen beni ıslatacaksın mı? Bakın buna şeyi takmışlar. Buna da yalama oğlum, yalama yalama. Bakın buna kırmızı takmışlar ki belli olsun. Bunlar sokak köpeğiymiş, almışlar. Oh. İç oğlum iç, içi yanmış kuzumun. Yani bu su köpeklere zarar vermez. Afiyet olsun kuzum. Afiyet olsun. Oh, oh yalıyor. Bütün gün beni yalıyor bu ya. Tanıyorlar artık. Arabadaki arkadaşlar sosis bulunduruyorum. Pardon sosis diyorum, salam. Böyle büyük hindi salamlar var ya, ya da tavuk salam. Bunlara verdim hep. Yani onu bulundurma sebebim de hani kendim çok yemiyorum ama böyle hayvanlar gelince en azından verecek bir şeyler olsun istiyorum. Ne oldu oğlum, keyiflendin mi? Bütün gün böyle arkadaşlar bunlar. Geliyorlar, orada debeleniyorlar, burada debeleniyorlar. Değil mi? Değil mi? Ya bunlar can ya. Bunlar var ya, bunlar harika varlıklar. Kuzucuk. Çok duygusallar. Ama arkadaşlar bakın burada çakallar var. Size bir hikaye anlatayım. Aslında hikaye değil. Biri bana anlatsaydı inanmazdım. Akşam ezanı okunduğu zaman, özellikle size ispat edeceğim bunu. Şu karşı taraftan bir çığlıklar, bir çığlıklar, böyle insan sesine benziyor ama değil. Bu köpekler avlıyor. Karşıda da onlar ses çıkarıyor. Ya diyorum hani birileri dalga mı geçiyor diyorum. Yani böyle niye akşam ezanı başlayınca insanlar oradan böyle bağırıyor, çağırıyor, şey yapıyor. Geldim buradaki abiye söyledim. Dedi ki onlar dedi çakal dedi. Buralarda çakal sürüleri var. Bunlar da zaten akşamları sürekli onlara, yani bunlar gece uyumuyor arkadaşlar. Gündüz sabah oluyor. Öğlene doğru giderler, yatarlar. Bu 3 tane var bunun gibi. Ama kuş uçurtmuyorlar gece. Zaten köpeğin olduğu yere çakal gelemez biliyorsunuz. Hani kurt baş eder de köpekle ama çakal baş edemez.
Bütün gün teyakkuzdalar. Sabah bir kalkıyorum benim karavanın orada uyuyorlar. Daha yaptığım kavurmayı verdim bunlara ya. Daha ne diyeyim yani. Kavurma verdim. Öyle bir bakıyorlar bana. Bakınca içim gidiyor. Bak. Yani dünyanın en şanslı köpeği değil de nedir bunlar? Ve çok da iyi anlaşıyorlar arkadaşlar. Yani hiç şimdiye kadar bütün gün oynuyorlar ve hiç kavga ettiklerini, birbirlerine hırladıklarını hiç görmedim. Çok iyi huylu, çok akıllı, zeki köpekler. Onu da size söyleyeyim. Ama top oynamayı bilmiyorlar. Bir tane ufak top vardı. Top atıyorum. <laughs> Korkuyorlar, kaçıyorlar. Öğretemedim bir türlü. İşte o kurt köpeklerinde var mesela. O topla oynamak özelliği kurt köpeklerinde var daha çok. Kurt köpekleri eski videolarım bilirsiniz. Taşı atıyorum, taşı getiriyor. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor size? Size ne oluyor? Çok mu güzel? Ben de yuvarlanayım mı? Ben de yuvarlanayım mı? Sizle beraber he? Ben de yuvarlanayım mı? Sırılsıklam olmuş bu. Girmiş suya, girmişsin. Kendi ıslatmışsın. Hasta olacaksın oğlum, hasta hasta. <laughs> Sonra bizi de hasta edeceksin sen. Uy. He, sen de yat. Ne oldu? Çok mu iş geçirdin ha? Dinlenin aşkım biraz, dinlenin. Demek ki bu kumlar güzel yani şey bakımından. Masaj etkisi yapıyor. Ne? Oh. <laughs> Şimdi oyuna başlayacaklar. Yaşları da var bayağı yani, şey değiller öyle, genç değiller de. Oh. Birbirlerini çok seviyorlar. Cidden çok seviyorlar. Bir tane daha var. Ağlak diyorum ben ona. Şeyin iki yanı, gözlerinin iki yanından şey sanki yaş akıyor gibi. Oyun oynuyorlar arkadaşlar, oyun. Çok seviyorlar oyunu kuzular. Wow. İkizler arkadaşlar. Yemin ederim ayıramazsın. Ben ilk bir tanesini gördüm. Sonra diğeri geldi, şaşırdım. Ve şey yok hani alfa alfa yok. Bu ikisi eşit. Hani bir tanesi baskındır ya, bunlarda değil.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ve ikisi de erkek sanırım. Evet, ikisi de erkek. Heh. Böyle geliyorlar, seviyorlar, gidiyorlar. Öyle rahatsız etmiyorlar. Mesela ben yemek yiyordum. Ayıptır söylemesi kıymalı pide söyledim. Uzun süredir yemiyordum. Canım çekti. Geldiler yanıma yattılar. Hani yani bir yüzüme baksalar vereceğim de yok, öyle bir niyetleri yok. Çünkü kafe var ve kafe sürekli bunları besliyor. Ya işte böyle videomuza renk katıyorlar. Bakın şu arkadaki arkadaşlar, kızıllığı görüyor musunuz? Çok çok güzel bir duruşu var. Arkadaşlar görüşürüz. Hava iyice serinledi. Ben bir süre daha burada takılacağım. Herhalde bir yarım saate karavana geçerim. Şimdi video yükleniyor. Yani video yüklemek de hani GoPro'dan InShot diye program var, onu atıyorum. Oradan tekrar editlenip çıkması belki 2 saat sürüyor. Ben de bıraktım telefonu. Yani inanın burada telefonu unuttum ben. Ya burada derken karavan kullanmaya başladığımdan beri, karavanda yaşamaya başladığımdan beri telefonu unuttum. Sadece ve sadece işte bu işlemler için elime alıyorum. Artık telefon benim için sadece bu işlere yarıyor. Çok bana bir şey ifade etmiyor. Eskiden elimden düşüremezdim arkadaşlar. Yani mutlaka girerdim, ona bakardım, buna bakardım. Şimdi sosyal medyaya da girmiyorum ama şey yapıyorum yani günlük bu aralar paylaşamıyorum gerçi de ama günlük durumumu atıyorum. Mesela neredeyim? Salda Gölü'ndeyim. Belki siz 4-5 video önceden gidiyorsunuz ama Instagram'da güncel hali bundan sonra en azından göstereceğim. Takip ederseniz Anıl Buçkun. Anıl Buçkun, zaten oradan mavi pusula işaretini görürsünüz. Bu arada bu pusulanın karavancılara ait olması, yani karavancıların bu pusulayı kullanması çok çok güzel bir şey. Çok hani denizciler, işte karacılar. Bu arada yaz ayının en güzel zamanları, niye en güzel zamanları? Çünkü güneş geç batıyor. Geç karanlık çöküyor ve siz bu tabiatı daha fazla izleyebiliyorsunuz. Şimdi saat 8'e geliyor, belki 8.30.
Hava aydınlık. Ama kışın saat 4'te 5'te ben Mart ayında ilk karavana çıktığımda çok büyük sıkıntı çekiyordum. Arkadaşlar akşam 5'te 6'da karanlık çöküyor. Sabah 8'de hava aydınlanıyor. Çok sıkılmıştım o zaman. Çok açılmıyordum çünkü karavanın eksikleri vardı. Yani daha çok işte Alanya'dayım ben. Alanya'ya yakın Gazipaşa'da falan kalmıştım. Bir de aynı yerde kalmayı sevmiyorum ben. Ama ilk defa en uzun sanırım ben burada kalıyorum. Onu söyleyeyim. Bu dördüncü günüm. Beşinci günde, altıncı günde burada çıkış yapacağım. Yani ben burada bir fiil 5 gece kalmış oluyorum. Bunun nedeni de büyük ihtimalle havanın serin olması, etrafın sessiz olması, gölün çok güzel olması. Yani harika bir yer ya. Cidden harika. Hani burada yaşanır. Cidden yaşanır. Ama hiç ev yok buralarda. Şurada bir köy var. Bilmiyorum niye. Ya izin vermiyorlar artık. Biliyorsunuz gece hiç ışıklar yanmıyor. Sadece o köyün ışıkları var. Doğan Baba köyünün ışıkları var. Bir de şu karşı taraf şurası. Tabii burası o alışveriş, ilk girdiğimiz ve alışverişi yaptığımız yer.